Merhaba arkadaşlar. Alan Yayınları Yazılı Deposu. beşinci sınıflar için birinci yazılı provası. İlk sorumuz. Aşağıdaki görselde Güneş, Dünya ve Ayın hareketi numaralarla verilmiştir. bir, iki ve üç ile gösterilen olayın adını yazınız. üç çarpı ikiden altı puanlık bir soruymuş. bir numarayla gösterilen olay, biraz aşağı çekeyim yazmak için daha rahat olur. Dünyanın Güneş etrafında dolanmasıdır. Bir numaralı olay yazıyorum. Dünyanın Güneş etrafında dolanması. Bu şekilde yazılabilir. Şu dünyayı düzelteyim. A harfini. Evet. İki numaralı olay, bakın burada güneşin kendi etrafında dolanmasıdır. Güneşin kendi etrafında dolanmasıdır. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersi yönde dolanır arkadaşlar. Üçüncü ise ayın, dünyanın uydusu ayın dünya etrafında dolanmasıdır. Evet. Etrafındaki dolanması. Şunu da etrafındaki diye düzeltelim. Evet. <clears throat> Bir, dünyanın güneş etrafında dolanması. İki, güneşin kendi ekseni etrafında dolanması. Üç ise ayın dünya etrafındaki dolanması şeklinde olacaktır. İkinci soru. Aşağıda verilen şemada canlıların gruplandırılması ve örnekleri verilmiştir. Şekilde, şemada A, B, C ve D ile gösterilen yerlere uygun şekilde doldurunuz diye soruyorum arkadaşlar. Hemen yapmaya çalışalım. <clears throat> Canlılar A, mantarlar, C, hayvanlar. Mantar, e, A'ya örnek olarak amip verilmiş. Amip nedir? Mikroskobik canlıdır değil mi? Bu yüzden buraya gençler, şu rengi alayım. A için mikroskobik canlılar yazmalıyız. <clears throat> Evet, yazdım. Hatta şöyle yapayım. Daha güzel. Tamam. Şimdi B'ye geçiyorum.
B için şöyle yana geldim. Nedir? Mantarlara örnek istenmiş değil mi arkadaşlar? Herhangi birini yazabiliriz. Şapkalı olabilir, küf mantarı olabilir, maya mantarı, parazit. Yani bu birçoğu var. Ben küf mantarını tercih ettim şu anda. Aklıma o geldi. Onu yazayım dedim. Daha kısa. Küf mantarı bir örnektir buna. C. Örnektir. Papatya. Nedir arkadaşlar? Bitki değil mi? Çiçekli bitki. <clears throat> Çiçekli bir bitki. Bitki de deseniz olur. Ve sona geldik. Hayvanlara bir örnek istenmiş arkadaşlar. Evinizdeki kediye örnek verebilir miyiz? Mesela kurt veya köpek ya da fare. Birçok kuş. Aklınıza ne gelirse. Birçok hayvan var sonuçta. Ben kediyi yazdım örnek olarak. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk İkinci sorumuz. Bakalım üçüncü soruda ne var? Aşağıda bazı canlı türleri verilmiştir. Ne güzel. Canlıların omurgalı ve omurgasız olmak üzere sınıflandırması on puanlık bir soru ve çok güzel canlılar var burada. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz bilmiyorum ama kelebek var, kirpi var, kurbağa, deniz yıldızı, hamsi ve midye. Önce omurgalıları sayalım burada. Arkadaşlar iki numarada gördüğümüz kirpi omurgalı bir canlıdır. Şöyle kalemimi aldım ve buraya omurgalı hayvanlar olarak ikiyi yazdım. Virgül koyalım. Peki kurbağa, o da omurgalıdır. üç numara geldi. Ve bir tane daha omurgalı hayvan var burada. Hangisidir arkadaşlar? Hamsi, beş numaradaki. iki, üç ve beş omurgalı hayvanlar. Peki omurgasız olanlar, kelebek omurgasız. Deniz yıldızı aynı şekilde. <clears throat> Pardon. Ve bir de sonda gördüğümüz midye. O da omurgasızdır. Evet. Dördüncü sorumuz. Mantarların türlerini ve özelliklerini nelerdir? Açıklayınız diyen bir soru. Mantarların türlerini ve özelliklerini evet açıklayalım. Önce türlerinden bahsedelim. Dört tür mantar var arkadaşlar. Bunlar şöyle kalemle daha iyi olur. Şapkalı mantarlarla başlayabiliriz. Kısaca da onlarla ilgili bir özellik yazalım. Şapkalı mantarlar. Biz e, bazı çeşitlerini besin olarak tüketebiliyoruz şapkalı mantarların. Kendi besinlerini üretemezler. Ölü hayvan ve bitki atıklarından besin elde edebilirler. Bu yüzden mantarlar bitki değildir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. <clears throat> E, şapkalı mantarlar karanlık ve nemli ortamı sevmektedirler. Besin değerleri de yüksektir. Ama dikkat etmek gerekir çünkü zehirli olan türleri vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar için, şapkalı mantarlar için bazı çeşitlerini diyelim. Bazı çeşitlerini Besin olarak tüketebiliyoruz. Besin olarak tüketebiliriz. Ama kesinlikle dikkat edin, hepsini değil, bazıları zehirli. Peki şapkalı mantarlar karanlık ve nemli ortamı dediğim gibi seveceklerdir. Besin değerlerinin yüksek olduğunu söylemiştik. Bazıları zehirlidir. Doğal olarak yetişen mantarlar dışında besin olarak tüketilmek üzere zehirli olmayan yenilebilir kültür mantarları da tabii ki üretilmektedir. İkinci mantar türü küf mantarı. Mikroskopik olduğunu belirtelim arkadaşlar. Mikroskopiktir ve besinleri ne yapar? Çürüterek tadını kokusunu bozar. Onu yazalım. Besinleri <clears throat> çürüterek küf mantarları tadını, kokusunu, rengini <clears throat> rengini değiştirebilirler. E, tabii ki e, bu tarzda bir yiyeceği de kimse yemek istemez. Zaten tehlikelidir. Bazı küf mantarının türleri antibiyotik elde etmek için de kullanılabilmektedir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Maya mantarları, bunlar çok tatlı arkadaşlar. Yani tatlı derken güzel anlamında söylüyorum. Severim. Yoğurt yaparken özellikle mesela, değil mi? Ya da ekmek yaparken. Maya mantarları mikroskop ile görülebilen canlılardır. Dikkat edin. Bunlar da mantar. Mikroskop ile görülebilirler diyelim. <clears throat> O kadar küçükler demek ki. E, bulundukları ortamda besin varsa ve uygun sıcakta maya mantarları hemen çoğalmakta eğilimindedirler. Bazı maya mantarları ekmek yapımında, hamurun mayalanmasında, bazıları yoğurt, peynir gibi yapımlarında kullanabilmektedir arkadaşlar. Peynir yapımında özellikle. Ve son olarak da buraya sığacak mı? Sığdığı kadar diyelim. Parazit diyelim. Parazit mantarları. Bunlar pek hoş değil tabii arkadaşlar. <clears throat> İnsan, bitki ve hayvanlarda hastalıklara sebep olabilirler. Özellikle insanlarda önemli cilt hastalıklarına parazit mantarları sebep olmaktadır. Parazit yazamamışım, hemen onu düzelteyim. Kusura bakmayın, düzelttim şimdi. Evet. Parazit mantarlarının <clears throat> ayak tırnağında ya da parmaklarda görülebilen ayak mantarı var. Saçın bir kısmının dökülmesine sebep olabilen saç kıran hastalığı var. Ya da ağızda oluşan bir pamukçuk şeklinde bir rahatsızlık var. Yani sonuçta parazit mantarları insan, bitki ve hayvanlarda <clears throat> hastalığa sebep olabilirler.
<clears throat> Bir örnek hemen verelim. Hangisini? Saç kıran hastalığı mesela. Saç, düzeltemedim. Hah. Neyse, yazamadım onu tam olarak oraya. Ee, şöyle yapayım. Saç kıran hastalığı diye belirtebiliriz. Veya ne demiştim? Ha, şimdi oldu galiba. Kendine geldi şimdi klavye. Saç kıran <clears throat> hastalığının ya da ağızda oluşan pamukçuğun, ayakta oluşabilen tırnaklarda mantarın gibi bunlar parazit mantarlarına örnektir. Evet arkadaşlar, şöyle hatta biraz hafifçe yukarı alabilir ve parazit mantarlarını bu şekilde buraya sığdırmış olabiliriz. Gelelim beşinci sorumuza. Siliyorum bunu. Bu soruda omurgalı hayvanlar kaç sınıfa ayrılır? Birer örnek vererek demiş, açıklayınız. Örneklerini verelim. Balıklarla başlayalım mı arkadaşlar? Omurgalı hayvanlar. Balıklar var. Ama ben bu şekilde değil şey yazayım. Çünkü sığmayabilir. Alan çok fazla değil. Balık türleri. Birçok balık var değil mi? Mesela bir örnek verelim buna. Hamsi. <clears throat> Kuşlar var arkadaşlar. Birçok kuş türü var. Tabii bunların içinde uçabileni var, uçamayanı var. Kuşlara örnek olarak mesela uçan bir kuş serçe verelim. Uçamayan bir kuş düşünün. Tavuk mesela, değil mi? Ya da penguen gibi. Balıklar, kuşlar. <clears throat> Kuşlar yavru bakımı mutlaka yaparlar arkadaşlar. Kuluçka döneminden sonra yavrunun bakıma ihtiyacı vardır ve bakılır. Kurbağa var tek başına arkadaşlar, değil mi? Kurbağa ilginç bir e, hayvandır. Hem karada hem suda yaşayabilir. Dolayısıyla bu özelliği onu biraz farklılık kılar. Omurgalı hayvanlar sınıfına girer. Birçok sürüngen arkadaşlar, sürüngenler yine bu sınıfa girecektir. Ve tabii ki buraya kimi yazalım? Yılan diyelim mi? <clears throat> Son olarak da bizim de içerisinde bulunduğumuz <clears throat> memeliler omurgalı hay-, e, hayvanlar grubuna girer. Buraya da kendimiz yazalım hadi. İnsan. Evet. Altıncı soruya bakalım. Burada aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Kuvvet nedir? Hadi başlayalım kuvvetle. Nedir kuvvet? Cisimlerin şeklini, hareket yönünü değiştirebilen etkidir. Şuradan yazayım. Sığar herhalde. Cisimlerin şeklini virgül, başka nesini, hareket yönünü değiştirebilen etkiler. <clears throat> Etki. Gelelim <clears throat> kuvveti neyle, yani hangi araçla ölçtüğümüz. Kuvveti ölçmek için dinamometre kullanılmaktadır arkadaşlar. Dinamometre. Kuvveti bu şekilde ölçebiliriz. Ve son olarak da birimi. <clears throat> Nedir birimi? Newton'dur değil mi arkadaşlar? Newton'dur ve onu da nasıl yazarız? Büyük bir N harfiyle gösterilmektedir. Altıncı soruyu da bu şekilde tamamlamış oluruz. Yedinci sorumuz. Bu soruda sürtünme kuvvetini arttırmak için kullanılan yöntemlere üç adet örnek veriniz denmiş. Evet, mesela kışın kar lastiği takılması ya da araç lastiklerine e, zincir takılması da diyebilirsiniz. Ben birinciyi yazacağım buraya. Yıldız koyalım. Kışın kar lastiği takılması. İkinci olarak ne yapabiliriz? Ayakkabılarımızın, futbol ayakkabılarımızın mesela girintili çıkıntılı olması. Tabanının tabii, değil mi? <clears throat> Onu da ekleyeceğim şimdi buraya. Aa, çok büyük harflerle yazmışım. Sanki öfkeli gibi olmuş. Neyse. Şöyle yapayım. Düzeltmeyi yapayım arkadaşlar. Hiç hoş görünmedi gözüme. Şimdi oldu, pardon. Bakmadım ekrana. Futbol ayakkabılarının ya da normal diğer ayakkabılarımızın, basketbol ayakkabısı vesaire gibi futbol ayakkabılarının tabanının girintili <clears throat> çıkıntılı olması diyebiliriz. Şimdi oldu. Üçüncü ise bakın aşağıda kopya var gibi değil mi? Paraşüt kullanılması. Paraşüt sürtünme kuvvetini arttırmak için arkadaşlar kullanılması diye yazalım. Ve sekizinci soruya geçelim. Evet, sekizinci soruda <clears throat> aşağıda bir paraşüt görseli verilmiştir. Biz de ona bakarak zaten üstteki soruya yazdık değil mi? Evet, paraşüt açıldığında süratin azalıp yere daha yavaş inmenin nedeni açıklayınız. Tabii ki bu hava direnciyle alakalıdır arkadaşlar. Onu yazalım. Bence tamamdır. Yani hava direncinin nesidir burada gençler? Hava direnç kuvvetidir yani. Hava direncinin kuvveti sebebiyle sürtünme kuvveti de artırmak için, için kullanılan Paraşütle yere <clears throat> daha yavaş bir hızla inmek mümkün olur diyelim. Evet, budur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz esnek cisimlerle ilgili değil mi? Hemen görüyoruz orada. Nedir? Ve üç adet örnek verilmesi istenmiş. Üzerine uyguladığımız kuvvet tarafından <clears throat> düzeltiyorum. Üzerine uyguladığımız kuvveti ortadan kaldırdığımız zaman maddenin kendi haline, eski haline, kendi demeyeyim de eski haline geri dönmesi olayıdır. Esnek cismin tanımı bu arkadaşlar. Evet, şimdi onu da buraya yazacağım. Ne diyeceğim? Üzerine etki eden kuvvet kaldırıldığında, üzerine etki eden kuvvet kaldırıldığında cisim ya da maddenin, cisim diyelim olur mu? Cismin, cismin eski haline, haline almasıdır. Almasına denir. Tamam. Bu e, pardon, yanlış yere yazmışım. Kusura bakmayın. Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Onun sormuş o. Şuraya alıveririm onu, hiç dert değil. Esnek cismin tanımı. Üzerine etki eden kuvvet kaldığında cismin eski halini almasına esneme, esneklik denir. Ve ne örnek verebiliriz? Yay. Bunun güzel bir örneğidir. E, sünger güzel bir örnek yine. Ya da arkadaşlar lastik. Bunun gibi örnekler üç tane istemiş, yazdık, çoğaltılabilir. Ve son sorumuz arkadaşlar beşinci sınıfların yazılı provasında onuncu sorumuz. Hal değişimi nedir? Çevremizde gördüğümüz olaylardan iki tane örnek vererek açıklayınız. Hal değişimi arkadaşlar bir maddenin fiziksel halinin değişmesidir. Maddenin, maddenin aldığı veya verdiği ısı yoluyla fiziksel halinin değişmesi olayına hal değişimi denir. <clears throat> Evet. Ne demişti? İki tane örnek vererek açıklayınız. Açıklamamızı yaptık zaten. E, tanımıyla beraber olmuş oldu. Ben ne diyeyim burada? Mumun erimesi mesela. Mum erimesi. Bir de başka bir örnek verelim. Kırağı oluşumu. Bunlar hal değişimine örnek olacaktır. Evet, sınavımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.